Geçmiş olsun. Bugün talihsiz bir olay yaşamışsınız.
Evet, teşekkür ederim.
Köpeğinizi gezdirirken sanırım sokak köpekleri köpeğinizin kokusundan size yaklaştı ve saldırdı.
Evet. Sabahleyin evet, köpeğimi gezdirirken Vali Konağı civarında bir grup çete halindeki 8 tane sokak köpeğinin saldırısına maruz kaldım. Köpeğimi kucağıma alıp savunurken beni ısırdılar. Etrafımda ısırdılar ve ısrarla bu tutumlarını devam ettirdiler. Öyle karşı çıkmamla da çok gitmediler. Yakında bir sopa bulmam şansımaydı. Onu kullanarak onları uzaklaştırabildim. Ama olmasaydı veya bir çocuk bu duruma maruz kalsaydı çok kötü sonuçların olacağını düşünüyorum.
Köpeğinizi gezdirirken köpeğinizin kokusundan mı geldiler? Size bir ters bir şey mi hissettiler? Ne düşünüyorsunuz? Neden saldırdılar size?
Şimdi sokak köpeklerinin davranışlarını çok anlamlandırmaya gerek yok bence. Çünkü kendi bölgelerini de koruyor olabilirler. Çünkü onların doğal yaşam alanları orası değil.
Evet.
Ve bizler mesela köpeklerimizi farz edelim evde bakıyoruz. Hiç dışarı çıkaramayacak mıyız? Onlara yazık günah değil mi bizim köpeklerimize de yani? Hep evde mi kalsınlar sokak köpekleri saldıracak diye? Hiç dışarı çıkıp gezdiremeyecek miyiz?
Peki ayağınızda vücudunuzda bir iz var mı?
Evet, evet.
Hayvanların saldırısına aşı oluyor musunuz?
Aşı oldum ve 3 tane delik izi var ayağımda.
He.
Dişlerini resmen geçirdiler. Ve dediğim gibi ben kendimi savunabildiğim için o alandan kurtuldum ama savunmasız bir çocuk olsa veya bir bayan çok kötü sonuçlar olacağını düşünüyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim ve bu konuda da belediyemizin bir önlem almasını istiyorum. Hayvanseverlerimizin de bu konuda biraz duyarlı olup bu köpeklere sahip çıkabilirler mesela. Onlar hepsi edinebilirler kendi evlerinde bakarak. Olmadı bir bakım evinde bunların bakımlarını üstlenerek sokaktan alınmalarını sağlayabilirler.
Sokaktan almalarını destekliyorsunuz siz hayvanların. Öyle.
Sokakta olmaları bu gibi sonuçlar doğuruyor. Bu sefer biz kendi baktığımız köpekleri dışarı çıkaramayacaksak onlara da bir hapis, onlara da bir yazık günah. Onlar da gezmeli, onlar da sokakta gezmeleri lazım. O yüzden kontrolsüz bir şekilde bunların dolaşmasını doğru bulmuyorum.
Bu röportajı Sizin yaşadığınız mağduriyetten kaynaklı yayınlayacağım. Gazetemiz objektif haber kriterlerine uygun olmak için elbette yayınlayacak. Ama sizin gibi düşünmediğimizi de belirtmek isterim röportaj içerisinde.
Doğrudur fakat şöyle söyleyeyim, ben her görüşe saygılıyım fakat sadece sorunun ne olduğunu tespit etmekle sorunun bir parçası oluyoruz sadece. Soruna çözüm üretmemiz lazım. Bu hayvanseverler bu sorunu belirtirken sorunun çözümünün bir parçası olmuyorlar maalesef. Sorunun çözümüne buyurun birlikte bir parçası olalım. Bizim desteğimiz varsa biz de verelim ama sadece biz bunu istemiyoruz demeyle de bu sorunlar çözülmüyor. Hepsi birer tane köpek sahiplenebilirler. Durumları müsait değil, evleri müsait değil. O zaman bir bakım evinde onların masraflarını karşılayabilirler. Her işi devletten beklediğimiz zaman da, belediyeden beklediğimiz zaman da olmuyor. Yetişemiyorlar. Buna bizim de destek olmamız lazım ama sokaklarda da böyle başıboş gezmemeleri lazım.